Kaç bin?
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerleyiz. Ee, ben bu karakteri yeni aldım. Hesabım çalındı arkadaşlar. Çok üzgünüm. Arkadaşlar e,
Ben, ben de varım arkadaşlar.
bir dakika, Kerim abi de davet edeceğim, gelsin. Arkadaşlar Süper C ile girdiğimizde arkadaşlar e, şu an Pro Türk'üm ben.
Arkadaşlar ben X C ile oynayacağım.
Ben de Pro Türk'üm arkadaşlar. Sonra arkadaşlar şu size ne yap gelen kutusu geliyor arkadaşlar. Size bir dakika, nereye girdik biz?
Hesap çalmak çok zor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ben üçte bir denedim, olmadı. Bir dakika Kerim.
Abonemiz on bin lira.
Arkadaşlar şimdi buraya geldiniz. Ayarlara giriyorsunuz. Ama bir dakika, bir maç atmak istiyorum.
Abi yardım et.
Aa, gelen kutusundan arkadaşlar böyle şey gelecek arkadaşlar size.
Öldüm. Evet arkadaşlar.
Kostüm. Şunu, şu Barley ile kostüm gelecek arkadaşlar. İşte o gelecek arkadaşlar.
Kaç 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 kaç.
Ee, bu benim kendi şeyim ama gidecek arkadaşlar. Siz boş verin.
Kim kazandı ben mi? Aa,
Tamam. Hadi gel abi.
bir dakika.
Davet ettim seni. Gel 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 gel. Davet edildim, gel. Heh.
Abi dur.
Arkadaşlar.
Bir dakika. X C'yi alayım. Davet.
Bir dakika. Benimkinin aynısını niye almıyorsun?
Ben,
Oynamayacağız, merak etme. Ben şimdi hesap çalmaya hemen gidiyorum arkadaşlar. Şimdi ben buradayım.
ben de geliyorum.
Ayarlara girdim. Burada çıkıp çıkış yap var arkadaşlar. Onayla diyorsunuz. Arkadaşlar
Senin ayıcığın da ne güzelmiş. Ne?
kardeşime de yapacağım ben. Arkadaşlar giriş yapma yapmadan oyna demeyeceksiniz. Giriş diyeceksiniz. Şurada kendi hesabınız var.
Bu ne?
Buna girebilirsiniz isterseniz. Ama farklı ile giriş yap dediğinizde hesap çalacaksınız.
Ne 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 ne?
Şimdi buraya e-posta adresinizi girin diyor.
Abim ben bir şeylerle oynuyorum.
Biz buraya şey yazacağız.
Ben bir şeylerle oynuyorum.
Oynama. Ee, biz buraya ne yazalım?
Hepsini yok ettim. Başla. Başla.
Ee,
Başlasana.
Farik yazalım. Farik arkadaşlar. Ee, yop mail. Yop mail yazın arkadaşlar.
Evet, X C'den
Yop me yok, yanlış yanlış yazdık biz. Yop mail yazın arkadaşlar. Ha arkadaşlar. Nokta Ben ben de olmayabilir arkadaşlar. Ee, bilmiyorum neden. Farik yazdık değil mi arkadaşlar? Şimdi buraya geldik. Bir dakika. Ben tekrar yapacağım. Yapacağım abi. Farik.
İki tane oldu.
Yapmayacağım. Farik. Farik.
Hadi.
Farik.
Ben bir şey, bir kişi daha buluyorum.
Farik. Şimdi Yopmail'inizi açın arkadaşlar. Yopmail. Şimdi ben buraya Farik yazacağım arkadaşlar. Ee, Farik.
Ne oldu?
Tamam. Şimdi ben bunu burada çıkan arkadaşlar Supercell diyor ya üç yüz on iki üç yüz on iki bir dakika.
Eee anladım anladım.
<laughs> Okuyamadım. üç Kafam attı benim.
Ne var?
Maça mı girdim? Neyse kazandım.
İksirci nerede?
üç yüz on iki üç yüz
İksirci görünmüyor.
on iki bir dakika abim. üç yüz on iki sekiz yüz otuz sekiz sekiz yüz otuz sekiz. Şimdi arkadaşlar ben Allah. Ben buradan buraya geldim. Ben de olmayabilir. Ee,
Ben karakterimi değiştireyim.
nereye yazdım? Ha. Bir dakika, nereye yazdım ben?
Normal iksirci aldım arkadaşlar. Kulüp kuralım mı?
Bir dakika abi. Bir dakika arkadaşlar, biz tekrar bir şey yapalım. üç yüz on iki. Ha, buldum arkadaşlar. Ee, hemen geçiyorum. üç yüz on iki sekiz yüz otuz sekiz sekiz yüz otuz sekiz gönder dedim. Oldu arkadaşlar. Çaldım.
Hmm.
Arkadaşlar çaldık. Güzel bir hesaptır inşallah. Kardeşimde de yapacağım birazdan. Hı? Aa, arkadaşlar hesap kilitli.
Aa, ben de birisini çıkmıyor.
Of be.
Heh, sonunda.
Arkadaşlar kilitliymiş.
Yine mi?
Biz tekrar deneyelim.
Heh, sonunda.
Bunu şey yapamadık.
Azıcık da iyilik yapın abicim.
Ee, sese gel diyelim. Sese gel.
Ben birazdan bunu alırım bir yarışma kızım.
Hmm, yopmail yopmail nokta com deyin arkadaşlar. Sese gel diyecektik ya, yanlış dedik. Bir dakika, bunu sil.
Abim bence videolarımızı hiç kimse izlemiyor.
İzliyor. Sese
Nereden anlıyorsun?
sese gel yazacağız. Hmm, yopmail yopmail nokta com diyelim. Giriş yap diyelim. Biz ne yaptık? Sese gel. Şimdi arkadaşlar yopmailimizi açıyoruz.
Arkadaşlar ben önce şu tekerlekli deneyeyim. Süper bu galiba.
Bir dakika. Sese
Bunun süper gücüne bakalım.
gel.
Oo.
Sese gel.
Bu hızlandırıyor abicim.
Öyle bir hesap yok mu?
Sihir yapıyor. Abi
Abi bunu
bu da yapıyor.
o zaman e, biz
Bu ne yapıyor? Bu ne yapıyor?
bilmiyorum abi. Bilmiyorum abi.
Attım.
Ha, hızlandırıyor.
Ben senden hızlı.
E,
Eve gel. Evet. Kırmadım.
Brovi yazalım. Bu Brovi Brovi Stars
Bul bul bul.
Yopmail com Stars. Bir dakika arkadaşlar, ben bunu aklımda tutmam imkansız, kendim dedim ama.
Bul.
Hadi bakalım, aklımda tutmam imkansız olan şeyi yazacağım.
Ben, sen bana söyle, ben sana söyleyeyim.
Abi senin tutman bile zor aklında.
Burada.
İşte hemen ne yazmışız? Brawl Stars. <laughs>
Bu da bir Stars. Brawl Stars.
Bu hayır. Brawl Stars.
Bunu deneyelim mi, ne varmış?
Tars. Şimdi arkadaşlar okey diyelim. Giriş yap diyelim. Yok mailimize gelelim.
He, ok atıyorsun. Süper gücü neymiş?
Ee, Brovis
Bu
Brovis Brovis
duvara kıracağım ama.
Stars Stars Stars. Ne bunda da yok mu?
Seni mahvederim, seni mahvederim, seni mahvederim.
Arkadaşlar düzgün bir şey seçelim. Ee, ben kesiyorum. Düzgün bir şey bulup geleceğim. Arkadaşlar sonunda bir buldum. Kafadan salladım. Aklımda şu olamaz.
Ben de burada,
Ha arkadaşlar bir şey sadece Egemen yazdık.
ben de burada bunu öldürüyorum arkadaşlar.
Bir dakika.
Bu.
Egemen yazdık.
Öl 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 öl. Bak şu minikler var ya arkadaşlar.
Ee, hemen yazıyorum.
Bu bunlar çok kolay yeniliyor. Sen nesin? Minik.
Şu.
Aa, öyle olmuyor.
Hadi bakalım.
Senin koca adamı.
Bu sefer kilit olmaz inşallah. üç yüz kırk altı
Değil mi? En minik.
üç yüz kırk altı üç yüz seksen altı üç yüz seksen altı.
Dua. Yer bağlı. Yep. Ve
Hemen geliyoruz. üç yüz kırk altı
sana kıymet almadı. Yalnız kaldın değil mi?
üç yüz kırk altı.
Cehennem daha güzel.
Kemal böyle şeyler konuşmuyoruz. üç yüz kırk altı üç yüz seksen altı üç yüz seksen altı.
I, öldürülmüşüm böyle. Tavukları pişirmişim.
Abi nasıl arkadaşlar? Siz hesap çalmayı öğrendiniz. Ee, ben bir siz yokken bir çalacağım arkadaşlar.
Hop.
Ee, görüşmek üzere demek diyeceğim. İlk önce bir kendimizi gösterelim kardeşimle.
Na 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 na.
Easy avanda avanda.
Hmm.